Evet sevgili altmış bir saat izleyenleri, Trabzon'dayız. Trabzon sokaklarında vatandaşlara soracağız. İlk iki hafta oynanan futboldan memnun musunuz? Hakem hatalarını, hakemleri soracağız ve e, siz de yabancı hakem olayına ne düşünüyorsunuz diye soracağız. Bakalım ne cevaplar vermişler, hep birlikte izleyelim.
İlk önce kaybettiğimiz şampiyonluğun hesabını versinler. Çünkü tarihte en büyük rakiplerimizi en az on puan geride bırakmışız. Bir Başakşehir'e, yani böyle bir karizmada olan bir şehir, bu seyirci nasıl bunu verdiler? Bunun hesabını nasıl bu seyirciye verecekler? Ondan sonra yani sonuna kadar yanılsın bu sezon. iki bin yirmi yirmi bir sonuna kadar yanılsın, takip etmiyorum.
Hakem hataları hakkında ne diyeceksiniz?
Hakem hataları diye bir şey yok. Oyuncu hataları diye hata vardır.
Peki, e,
Yani oyuncu hatasını hakeme yüklüyor. Ne güzel bir şey bulmuşlar.
ligimizde yabancı hakem görmek ister misiniz?
Tamamı. Hepsi yabancı olsun.
<laughs> Abi oynadığı iki hafta oynamasa daha iyiydi yani. Yani hiçbir farkı yok oynaması da oynamanın.
Peki yabancı hakemleri e, Türkiye'de ister misiniz?
İsterim.
Ya Trabzonspor'un son iki haftada oynadığı futbol yani bizi tatmin etmedi bir taraftar olarak yani. Endişeliyiz. Niye? Çünkü yapılan transferlerin hiçbirisi bana göre iyi değil yani. Ya maç, maçlarda her zaman hata, hakem hatası var. Hangisini anlatalım yani? Geçen seneden beri aynısı devam ediyor. Trabzonspor üzerinden bir oyunlar oynanıyor ama nedir bilemeyiz yani. Biz de çok endişe ve meraklıyız. Bunun sonu nereye kadar gidecek? Ya tabii ki görmek isteriz. Niye görmek istemeyiz? Yani ya bence Türkiye'de hakem yetişmiyor. Kimse kimseyi kandırmasın yani.
Son iki haftada oynanan futboldan memnun musunuz?
Asla memnun değiliz. Yani memnun olmamamızın sebeplerinden bir tanesi Trabzonspor büyük bir takımdır. Yıldızları olmayan bir takım olmaz. Yani Nova, Sosa gönderdikten sonra aldığımız adamlar iyi adamlar değil. Ve bu takımın hocası da bu hoca değil. Kesinlikle. Zaten bu bir gerçek yani. Türkiye'de futbol Trabzonspor'a karşı oynanan bir oyun. Yani bunu Sağır Sultan bile biliyor. O ayrı bir şey. Ama eskiden biz nasıldık? Eskiden biz hakemleri de yenerdik. Yani bizim öyle bir takımımız olması lazım. Trabzonspor'u yönetenler bunu bilmeli. Ve bu maçtan sonra mesela Trabzonspor yönetimi çok sessiz kaldı. Ahmet Ağaoğlu çıkıp televizyonda bas bas bağırmalı. Beşiktaş'ın yöneticisi bağırıyor. Bizi Erman Toroğlu koruyor.
Abi vallahi Nova verdi, Sosa'yı verdi. Charlotte gitti. Beğenmiyorum. Bu takımın baştan değişmesi lazım. Kaleci hariç, Abdülkadir hariç bu takımın değişmesi lazım yani.
Trabzonspor'a karşı bir hakem hatası olduğunu düşünüyor musunuz?
Zaten abi yani sadece Trabzonspor'a karşı değil, İstanbul takımları hariç katlediliyor yani. Anadolu takımlarını iyi bitiriyor bu akşamlar. Ama yapacak bir şey yok. Para İstanbul'da. Öyle yani.
Yabancı hocaları görmek ister misin maçları yönetmesi için?
Abi Türkler yönetimi bırak, <laughs> yabancıları bırak yani. Türk'te Türk hani hakem hakem diyorum pardon. Teknik direktör bir Ünal Hoca yönetti. Geri kalanı boş yani. O yüzden.
E, futbol hakemi olarak yabancı hakem ister misin?
Ha, yab- ya- yabancı isterim abi. Yabancılar güzel yönetiyor yani Türklere göre. En azından onlar belki Trabzonspor'u katletmez yani.
Valla e, pek hayra alamet görünmüyor bu oynadığı futbol. Yani iki haftadır istedikleri sonuçları alamıyorlar. Gerek takımın e, verdiği kayıplar, verdiği sporcular kaynaklı. Bir de takımın tabii bu oturma süreci var. Biraz daha antrenman yapmaları gerekiyor diye düşünüyorum birlikte. Daha da iyi olacak gibi görünüyor.
E, hakem hataları hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Yani hakem hataları bu Süper Lig'de bayağı alışılagelmiş bir durum oldu. Geçen hafta gerek Fener maçında verilen penaltı olsun, bu hafta gerek Trabzonspor'da e, son dakikalarda verilmeyen penaltı olsun, bayağı bir şeyler oluyor. Ama bunlar doğru değil tabii ki.
Türk futbolunda yabancı hakem görmek ister misin?
İsterim. Yani en azından işini doğru yapan bir insan gelsin. Türk de olsa, yabancı da olsa en azından işini doğru yapan bir insan gelmesi daha iyi.
Bir. Şimdi tamamen e, farklı farklı topçulara Trabzonspor'u bağlamamak lazım. Yani işte atıyorum işte Şernot, işte Sosa vesaire. Sadece top en iyi oynayan futbolu kazanır. Şimdi hakem hataları var, yok değil. Ee, hani yok işte hakem tutuldu da para verildi falan vesaire değil. Ee, şu bir gerçek abi, bunu dünya duysun. Bak bunu dünyaya söyleyin. Trabzonspor'un rengini ve ismini dünya kaldıramıyor abi, dünya.
Türkiye futbolunda yabancı hakem görmek ister misiniz?
Kesinlikle isterim. Çünkü da- daha mütevazi, daha e, net belirgin, e, net kararlar. Çünkü e, VAR çıkarttınız, VAR'a hakem gitmiyor. Bu nasıl bir VAR'dır? VAR'da hakem koymuşsunuz, e, orta hakem koymuşsunuz, yan hakem koymuşsunuz. Yani kime burada suçu bulacağız onu da bildiğimiz yok. E, kararları güzel verin veya bir toplantı, hakem toplantısı olmuyor mu? Yani bir, bir araya gelin ya abi işte e, ben böyle bir karar verdim. Sen ne düşünüyorsun? Bir analize yapın. Diğer maçta bu analizinizi ortaya koyun abi.
Hiç yabancı hakem görmek ister misin?
Kesinlikle yabancı hakem gelsin çünkü net kararlar verilir. En azından VAR denen bir olaya gidilir, bakılır.
Bilgi verilir.
Berbatız ya. Vallahi çok kötü.
Çok mu kötü?
Ama düzelecek inşallah.
Peki e, hakem hataları olduğunu düşünüyor musun?
Kesinlikle.
Var diyorsun.
Var.
Türk futbolunda yabancı hakem görmek ister misin?
İsterim.
Nedeni?
Ya Türk hakemlerine güvenmiyoruz artık.
Güvenmiyoruz. Yabancılar daha mı adil?
Daha iyi adil olur.
Çok kötü buluyorum. Gerçekten çok kötü buluyorum. Çünkü doğru düzgün futbolcu almadılar. Orta saha boş, forvet yok. Hiçbir şey yok yani. Kusura bakmasın Ahmet Ağaoğlu ama hep lafta konuştu.
Peki e, maç...
Çimleri bile yaptırmıyor futbolcular. E, antrenmanla yaparken hep sakat oluyor. Bunun nedeni açıklasın bize. Bu paralar nereye gidiyor? Transferler yapılmıyor. Futbolcular satılıyor ama hep elimizde.
Peki hakem hatası olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya ma- maçı ben izledim. Hakem hatası da vardı ama hep hakeme de yüklenmemek gerekir. Çünkü ortada hiç koşan futbolcu yoktu. Forvetimiz yok. Her taraf boş. Sağ, sol her boş.
Boş diyorsunuz. Peki Türk futbolunda yabancı hakem görmek ister misiniz?
Evet, görmek isterim tabii ki.
Nedeni?
Nedeni çünkü siyaset karıştığı için e, o yüzden. Yani
Yabancı hakemler daha mı adil olur?
evet, bence daha adil olur.
Belli bir plansız oynuyoruz. Planımız üretemiyoruz hiçbir şey. Yeni nesil gibiyiz abi, hiçbir şey üretemiyoruz.
Peki e, peki e, hakem hataları olduğunu düşünüyor musun?
Ya abi hakemler de insan tabii hatalar yapacak ama bunu sadece oraya bağlamamız lazım. Biz kendi öz eleştirimizi yapmamız lazım. Hiçbir şey üretemiyoruz. Hiçbir saha içinde planımız yok.
Peki e, Türk futbolunda yabancı hakem görmek ister misin?
Ya abi şimdi öyle bir şey olursa çok ilginç olur. Çünkü diğer liglerde hiçbir yabancı hakem uygulaması olmadı. Galiba bir defa oldu, o da Yunanistan'da. Yunanistan'da futbolunu biliyoruz. Batak'ta. Olympiakos her sene şampiyon oluyor. Bizim futbolumuz Olimpiya Yunanistan'dan daha gelişmiş. Yani olmaması lazım. Kendimize yanlış yapmış oluruz yani.
Kötü buluyorum abi. Yani ist- geçen seneden hücum anlamında daha kötüyüz. Bir de bunun dışında yani geçen sene yapmış olduğumuz hataların aynısını tekrarlıyoruz. Yani mesela savunma.
Örnek?
Yani gol attığımız kadar gol de yiyoruz. Yani bizim fazlasını atmamız lazım ki maçı kazanabilelim.
Peki e, bir hakem hataları olduğunu düşünüyor musun?
Yani ilk maçta fazla hakem hatasını bulmuyorum ama ikinci maçta hakem hataları vardı yani.
Türk futbolunda yabancı hakem görmek ister misin?
Görmek isteriz. Yani bu Türk hakemleriyle olmayacaksa yabancı hakem görmek isteriz.
Çok kötü.
Kötü mü diyorsun?
Evet, çok kötü.
Neden?
Çünkü kötü gidiyor takım.
Hakem hataları olduğunu düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum, takım çok kötü.
Türk futbolunda yabancı hakem görmek ister misin?
Bence görmek isterim. Daha adaletli onlar.
Daha adaletli olurlar.
Evet.
Vallahi fena değil. Ee, daha da iyi olabilirdi.
Ee, tabii eksiklerimiz de var. Ee, takım tam kadroda değil. İnşallah iyi olacak.
Hakem hatası olduğunu düşünüyor musunuz?
Vallahi hakem iyi yönetti. Hakem hatası olduğunu düşünmüyorum. Ee, Serkan'ın pozisyonu penaltı verilebilirdi.
Peki Türk futbolunda yabancı hakem görmek ister misiniz?
Yok, görmek istemem.
Çok kötü buluyorum.
Kötü buluyorsunuz.
Evet. Ama iyi olacak inşallah.
Peki hakem hataları olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum.
Türk futbolunda yabancı hakem görmek ister misiniz?
Bu şekilde göreceğiz herhalde.
Bu gidişle göreceğiz.
Evet.
Sevgili altmış bir saat izleyenleri, bugün Trabzon sokaklarında Trabzonspor'un ilk iki haftasını sorduk. Ee, hakem hatalarını sorduk. Onun dışında da yabancı hakem ister misiniz sorusunu sorduk. Birbirinden ilginç cevaplar aldık.